Erzurum Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Meslek Eğitim Kurumları 8 yılda 50 binin üzerinde kursiyere eğitim verdi. Erzurum Büyükşehir Belediyesi her alanda olduğu gibi sanat ve mesleki kariyer yatırımlarına da ağırlık veriyor. Bu kapsamda 8 yıl önce sanat ve mesleki eğitim kurumları açılmaya başlandı. Süreç içerisinde 3200 kurs açıldı. Bu kurslarda 50 binin üzerinde kursiyere 56 farklı branşta eğitim verildi. El sanatlarından mutfak becerilerine kadar vatandaşların aradığı tüm kurslar var Esmekler'de. Birçoğunda kütüphane ve kreşler de mevcut. Bu bilgi evleri ve esmeklerde gençlere her türlü eğitim desteği de sağlanıyor.
İki tane kütüphanemiz var. İkisi de gayet güzel. Çok güzel, verimli bir şekilde gidip dersimizi çalışabiliyoruz derslerden sonra.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen bu eğitim yuvalarını istihdam ve sanat okulu olarak tanımlıyor. Bu okullar kentin ekonomik sorunlarına çözüm sağlıyor. Buralardan sertifika alan vatandaşlara iş kapısı aralanıyor.
Hizmetlerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen'e çok teşekkür ediyoruz.